Bu kaçıncı defa çadır kuruşum sayısını artık bilmiyorum. İnternetten çok sorulan soru: Gürkan canın hiç canın hiç sıkılmıyor mu? Canım canım açıkçası sıkılmıyor. Ee, yani şu işi defalarca da yapsam, defalarca bu çadırı da kursam sıkılmıyor. Yarın şu anda neredeyim? Bu çekimi yaptığım hemen arkada ee, <laughs> ya e, böyle apar topar girdim konuya ama e, şu anda ne derler? <laughs> Yani söylemesi bile komik geliyor. <laughs> Kutup çizgisinin oradayım. <laughs> Bisikletimle kutup çizgisine geldim. Yani inanılır gibi değil. <laughs> Hani insan bazen kendi söylediğine bile inanamaz ya.